Qu'est-ce que vous faites?
Dikkat.
Tu te rends compte que tu vends des produits volés? Hé, hey, attention! Délicieuse pomme, cent pour cent bio.
Vous les poussez à côté des autres.
Et vous n'utilisez pas de pesticides sur ces pommes?
Elma, taze elma. Sadece
Très bonnes astuces pour
Selam.
Règle numéro un, l'écoute.
Oui, c'est évident.
Hey,
Tu n'es pas en train d'écouter.
ama Sully baksana burada bir lemur var.
Se préparer à des...
Hadi gel bir selam ver.
J'attendais une ouverture.
İş bak.
Gérard, t'as raison.
Quand tu écoutes, l'interlocuteur se sent respecté. Ça inspire la confiance. Deuxième chose à savoir, c'est que tout le monde doit trouver son compte dans la transaction.
Hey, hey Sully. Bak kim geldi.
Dokuz. Hey.
Bak ne diyeceğim. Bütün bunlar bittiğinde kendime bir köpek alacağım.
Hey, bu işten paçayı kurtarabilirsek o lanet köpeği sana ben alacağım.
Adı Victor olsun mu?
<laughs> Tabii. Hey Nate, bana şunlardan almak ister misin?
Sully, öyle bir tişört giyecek kadar da bunamadın.
Ha, benim karizmam yeter.
J'ai vendu la plupart de ma marchandise.
Viens de
Merci. Comment ça va, toi?
Eh bien, je viens d'avoir des nouvelles.
Et j'essaie de marcher. Des bonnes nouvelles, j'espère.
D'excellentes.
Vay canına.
Oh, félicitations.
Çok güzel bir şeyler bu.
Foutu touriste.
Özür dilerim. Hmm, haklıymış. Çok güzel kokuyor.
Ah, j'ai de l'amour.
Qu'est-ce que vous faites?
Sen...
Vous savez quoi? J'ai goûté. Je l'ai bien vu à la façon.
Faites gaffe, ce sont des haricots de limo tropicaux.
Oui, madame, exactement.
Content de vous avoir trouvé. Vous n'êtes pas à votre place habituelle en bas des marches.
Hey, hadi bakalım. Kilitli. Sanırım gizlice girmemiz gerekecek.
Je ne serais sûrement pas venue jusqu'ici si je ne vous avais pas cherché.
Usulca. Gizlice derken onu kastetmiştim zaten Sully.
Qu'est-ce qui
Hey baksana. Şuradaki pencere kırılmış.
Hey Sally. Sanırım buradan sığabiliriz.
İşe yarar. Tanrım. Yol çok uzunmuş.
Ah, arkada işler nasıl?
Sen öyle devam et. Ben arkandayım.
Hı, tamam, en azından manzaran güzel. Tamam, bakalım burada ne var.
Vay. Burası diğer kulelerden çok daha iyi durumda.
Kule şehrin tam göbeğinde.
Hazineyi oradan dışarı çıkarmak biraz sorun olabilir.
Hepsi sırayla. Gereksiz yere dikkatleri üzerimize çekmeyelim. Edward England'ın nişanı. Haritadaki gibi.
Burada ne arıyoruz yani?
Güzel soru. Vay.
Bu saat kulesi de ne kadar yüksekmiş böyle.
Evet. Aynen öyle. Hmm. Bakalım ne var?
Bir akrep ve büyük suratlı bir adam.
Bunlar burç simgeleri. Bak aslan burcu.
Heh, ah.
Evet, zor bir simge.
Ve orada dört çan var. Ve zemin kırmızı uçlu şeyler de trene benziyor.
Evet, anladım. Gidip birkaç çan çalalım. Siktir.
Burada ne var?
Aradığımız mekan kesinlikle burası. Sam'i ara.
Tamam.
Akrep, kova, aslan, boğa.
Evet sekreter. Hey Sam. Görünüşe göre doğru kuledeyiz. Bizi ara. Bu şehirde telefonlar doğru dürüst çekmiyor.
Peki beklemeye gerek yok.
Akrep. Bence Avery akrep burcuydu. Aa, tamam, bayağı gürültülüymüş.
Hey Nate, o işi gördü. Tamamdır. Akrep kilidi açılıverdi.
Tamam, sıradakine geçiyorum. Kova. Kovalar iyi insanlardır. Tanrım.
İki gitti, iki kaldı evlat.
Evet, bir bakalım. Aslan. Aslan burcuyla çıkmıştı. Tamam, bayağı gürültülüymüş.
Aslan kilidi açıldı.
Tamam, kaldı bir. Boğa. Hah, en fenaları. Tamam, bayağı gürültülüymüş.
Hey, başardın.
Harika.
Boğa burcu açıldı ve Avery'nin nişanı yerde belirdi.
Sonra...
Kahretsin. Buraya kadar hiçbir şey yok.
Şey, Sully, tepede büyük bir çan var. Bekle. Yukarı çıkıyorum.
Tamam. Kuleye dikkat et.
Başlıyoruz. Hayır, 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 hayır. Bayağı bir gürültü kopacak. Sully, kafaya dikkat.
Tanrım, orada ne oldu öyle?
Pardon, kol kırıldı da.
Ama, ama kafama başka bir şey düşürme, oldu mu?
Çanı kendim çalmam gerekecek. Evet, hadi bakalım. Ah, hadi. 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 Sully, çekil çabuk şu yoldan. Hazır ol. Şimdi. Yürü, tırman.
Hey!
Yürü, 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 tırman. Ah. Ah. Ah, siktir.
Aman tanrım.
Merhaba Sully. Siktir ya. En azından kapıyı açtım ama ha.
Ha, böyle de oluyor işte. İyi misin?
Ha, bilemiyorum. Sen?
Sağır oldum.
Hadi. Bakalım Avery'nin bizim için neleri varmış. Tamam.
Hey, bak. Madeni para. İster misin?
Tabii ya, neden olmasın? Bakalım aşağıda ne varmış.
Umarım yığınla altın ve mücevher vardır. Sen sonunda iyi misin?
Kuleyi aramayı bitirdim. Bir şey yok.
Tamam, şey, ha, biz kesinlikle doğru yerdeyiz. Buraya doğru yola çık.
Ciddi misin? E, tamam, yola çıkıyorum.
Sam geliyor.
İyi. Sully.
Tamam, geldim. Hı?
Ya. Vay.
Hey, şunlar bizimkiler mi?
Aynen. Henry Avery, Thomas Tew. Suç ortakları. Kurucular. Neyin kurucuları?
En kötü hazine avı olabilir mi?
İşte Avery ve Tew'un nişanları. Bunlar biraz farklı ama.
Evet, üzerlerinde yıldız motifleri var.
Dönüyorlar. Ama acaba hangi tarafa çevireceğiz? Vay.
Tamamdır. Bir bakalım evlat.
Evet ama bir saniye.
Birkaç korsan simgesi daha.
Adam Baldridge, Anne Bonny ve e, Christopher Condent sanırım.
Yani çok fazla dizilim şekli var.
Bence kapı nereye çıkıyor bir bakalım. Hala hazine bulma beklentim var.
İkimizin de öyle.
Ne düşünüyorsun?
Avery ve Tew'un nişanları. Onlardaki yıldızlar uyuşuyordu, hatırladın mı? Bunlar da kesin uyar.
Ha.
İşte.
Adam mısın? E baksana bir kapı daha. Ee, söylesene kim bu adam?
Aa, şey... E, bu adamlar...
Bilmiyorsun değil mi?
Hey, ortalık korsan kaynıyordu biliyorsun.
Mahsur kaldık yani.
Hayır, mahsur kalmadık. Telefonunu versene.
Ne? Arkadaşını mı arayacaksın?
Öyle sayılır. Mesaj atacağım. İşte.
Aslında bu tablolarda bayağı bir güzellermiş. Olur da hazineyi bulamazsak onları bir müzeye satabiliriz.
Hadi şu yıldız motifleri... İşte.
Ah, yani. Tamam. Peki nedir bu şimdi?
Aa,
İşin aslı bu şeyleri bilmediğine epey şaşırdım evlat.
biliyorum zaten. Ama Sam'in haberi olsun istiyorum. Kendisini işe yarar hissetsin diye yani, o kadar.
Aha, tabii ya. Durum ne evlat?
Ah, bilemiyorum.
Acaba Sam'e mi göndersen?
Gerçekten mi?
Hey, onun korsan uzmanı olduğunu sen söyledin. Bir dene derim.
Peki, biri tamam.